Arkadaşlar günaydın, ben Teoman Erdem. Bugün yine Bitcoin ve Major altcoin'lerin analizinde sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi diğer altcoin'ler için ayrı bir video çekiyorum. Bugün yaklaşık on beş yirmi tane yine altcoin inceleyeceğiz. Arkadaşlar bazen yorumlara yazıyor, ben altcoin söylemiştim ama yine videoda bakmamışsınız gibi. Çok fazla olunca arkadaşlar sıra gelmiyor. Teknik analize geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz bir kripto teknik analiz eğitimi hazırlıyorum. Bu eğitime yaklaşık yüz yirmi kişi başvurdu. Videonun açıklamalarında başvuru linki var. Yaklaşık on sekiz arkadaşımız ödemeleri tamamladı. Ben Barbara'ya TradingView kullanıcı adlarını da ilettim. Barbara REBORN T R indikatörünü muhtemelen arkadaşlar tanımlamıştır. İlave olarak hala test ettiğim ama yüzde doksan dokuz ihtimalle tamamlanmış olduğunu gördüğüm bir R S I indikatörüm var. Bunu da tanımladı. Bir de eğitimlerde kullanmak için tepe dip indikatörü yazmıştım. Onu tanımladı. Bu indikatör ne yapıyor? Gördüğünüz gibi size yüksek düşük dip tepeleri veriyor. Bu şekilde görmeniz daha rahat oluyor. Bazen tepe ve dip noktalar, yani dönüş yerlerini kestirmek zor olabiliyor. Özellikle kriptoda yeniyseniz bu tepe dip noktalarını kestirmeniz zor oluyor. Dolayısıyla bu indikatörde çok rahat bir şekilde tepe dip noktalarını da görmüş oluyorsunuz. Bitcoin analizi geçtiğimiz arkadaşlar ne demiştik? Dün Bitcoin yatay bir seyir seyreder. Yani burada maksimum yukarıda göreceğiz doksan bin seviyeleri, aşağıda da seksen sekiz bine gelir dedik. seksen sekiz bin ile yaklaşık doksan bin iki yüz arasında burada böyle yatayda bir seyri var Bitcoin'in. Nereye yaklaşır demiştik? Buluta doğru yaklaşır demiştik. Bakın buluta doğru yaklaşıyor. Şu an Tenkan'ın ve Kijun'un altında. Bu aslında negatif bir durum ama ara ara girip çıkıyor gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar bir manipülatif hareketle tekrardan burada seksen sekiz bin iki yüz kırk yediyi test edebiliriz. Ardından tekrardan böyle doksan bine doğru bir harekette gelebilir hafta kapanışıyla. doksan bin dokuz yüz yetmiş altıya gelip buradan tekrardan bulutun içerisine doğru hareket edecektir. Ne zamana kadar? Yarına kadar. Geceleyin Nasdaq açılışı var. Nasdaq açılışıyla birlikte piyasa aşağı doğru seyretmeye başlayabilir. Negatife dönebilir. Yani bulutun içerisinde, bulutun tabanında seksen sekiz binlerde görebiliriz. Eğer Nasdaq pozitif bir şekilde açarsa dediğim gibi doksan bir bin, hatta biraz üstünü doksan bir bin yedi yüz sekseni, yani buradaki kontrol noktası dediğimiz P O C'yi ziyaret edebilir. Umarım biraz daha yukarılara gelir. Yani doksan dört binlere falan yukarı doğru bir hareket yapar. Çok beklemiyorum ama çünkü özellikle F O M C toplantısı öncesi, yani dokuz, on, on bir, belki on iki Aralık bilmiyorum. Yani bu düşüşler biliyorsunuz bir gün sürmüyor, iki üç gün sürüyor. Bu aralıklarda arkadaşlar ciddi düşüşler bekliyorum. Tabii yaklaşık iki ay oldu video çekeli. seksen üzerine video çektik. Gün gün tahminlerimiz tutuyor. Yani birkaç günde ne demişimdir? İşte yukarı gidecek sonra düşecek demişimdir. Yukarı gitmeden düşmüşüzdür. Birkaç defa yanıldık maalesef. Ama dikkat etseniz gün gün analiz yapıyorum ve hepsi de tutuyor. O yüzden arkadaşlar beğeni sayısı da zaten çok yüksek seviyede. En düşük beğeni sayısı doksan dört buçuk. Bu yüzden teşekkür ediyorum herkese. Tabii çok iyi bir tahmin performansı yükseltince insan üstünde biraz baskı hissetmesi gerekiyor. Ama ben de öyle bir baskı yok. Çünkü ben teknik analiz ne söylüyorsa aslında onu söylüyorum size. Pek çok insan böyle net değerler vermez arkadaşlar teknik analizde. İşte şuralara gelir, buralara gelir der ya da dikkat ettiyseniz internetteki video çekenler ya da Twitter'daki insanlar teknik analizini üç dört günlük güne yayarlar. Ben burada olabildiğince günlük yapmaya çalışıyorum ki Gerçekten teknik analiz budur. Teknik analizin gücü budur. Bunu anlamanız için çoğu insan aslında teknik analiz yapmıyor. Mesela Tunç Şatıroğlu ya da Devrim Akyıl da o kategoriye girebilir. E, ne yapıyorlar? Ekran karşısına çıkıyorlar. Önce konuşuyorlar, sonra teknik analiz gösteriyor. Gerçi Devrim Akyıl çok fazla teknik analize girmiyor. Böyle kısa trend çizgileri vesaire beklentilerini anlatıyor. Çok ayrıntıya girmiyor ama bu iki isim dışında arkadaşlar birisi eğer kameranın karşısına geçip kendini size gösteriyorsa aslında bu bir pazarlama taktiğidir. Bakın dikkat ettiyseniz ben hep ekranı anlatıyorum. Çünkü teknik analizi anlatıyoruz burada. Yani kendimizi pazarlamıyoruz. Birileri ekranın karşısına geçip size doğru bakıyorsa arkadaşlar size samimiyet kurmak içindir ve bu bir aslında pazarlama tekniğidir. Ben pazarlamacı değilim. Ben bunu yapamıyorum. İlave olarak mesela dostlar diye bahsediyorsa arkadaşlar tamamen yalan söylediği anlaşılır. Çünkü insanın hayatta birkaç tane dostu olur ama pek çok arkadaşı olur. Yani herkesle arkadaş olabilirsiniz ama herkesle dost olamazsınız. Dolayısıyla çok samimi gelmiyor bana. Ekranın karşısına geçip dostlar merhaba demek aslında sizin duygularınızla oynayan insanlar demek. O yüzden arkadaşlar dostlar diyen insanlardan ekran karşısına geçip size herhangi bir teknik analiz göstermeden ben bunun böyle olacağını düşünüyorum, şöyle olacağını düşünüyorum diyorsa insanlar, bunlar aslında gerçekten analiz bilmeyen, tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz tarzı insanlardır. Hatta bir tanesi var, geçmişte de eleştirmiştim. Ekrana yazı yazmış, ChatGPT'ye yazdırmış muhtemelen. Ekranda yazdığını okuyamıyor. Yani okurken bile zorlanıyor. Bunlar neden söylüyorum arkadaşlar? Hala piyasada pek çok insan bu insanları dinleyip zarar etmeye devam ediyor. Yani her seferinde söylüyoruz, tekrar söylüyoruz. Kendi analizinizi, kendi stratejinizi kendiniz yapmanız lazım. Bu tarz insanların yönlendirmeleriyle hareket etmemeniz lazım. Ben de evet bazı seviyeleri veriyorum ama benim yaptığım analizlere göre de işlem almamanız lazım. Bu zamana kadar kar etmiş olabilirsiniz. Bir tane bilemezsek taşlamaya başlarsınız. Umarım taşlanmadan videolara devam ederiz. Şimdi burada alt hacimde aslında Bitcoin'de seksen bir bin üç yüz kırk beşi görüyoruz. Daha altta seksen bin altı yüz var. Aslında bu yapı eğitimlerde anlattığım bir yapıya benziyor. Bu da eğitime katılanlara biraz sürpriz olsun. Gördüklerinde biraz şaşırsınlar. Şu anda söylersem ikinci bir sürprizi bozmuş olurum. Önümüzdeki hafta içerisinde daha da aşağıları bekliyoruz. Daha sert düşüşler bekliyoruz. Açıkçası benim beklentim yetmiş sekiz bine kadar inmesi ama olası bir sert gelişme olursa çok daha aşağılara gidebiliriz. Bunu unutmamakta fayda var. Dolayısıyla her düşüş dipten kademeli alımı gerektirir arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda Ethereum Bitcoin'den çok daha farklı değil. Hatta daha yatay hareket ediyor. üç bin seviyelerinin üstüne tutunması da gerçekten pozitif. Çünkü daha aşağılara gelmesi muhtemel. Yani burada olası bir düşüşte çok daha aşağıları görebiliriz. Benim beklentim buradaki iki bin beş yüz iki bin üç yüz bölgesine kadar sert bir düşüşün gerçekleşmesi yönünde birkaç gün içerisinde, yani sert dalgalarla oraya inebiliriz. Yani şu sol tarafta gördüğümüz yapıya benzer şekilde düşüşleri kademe kademe iki üç gün içerisinde görebiliriz. Dolayısıyla insanları biraz bunaltabilirler. Nasdaq zaten şu anda kapalı. Burayı hızlı geçeceğim ama ne demiştik? Burada bir tepe vardı. Bu tepenin üstüne bir iğne attı ve açtı. Şu anda üst hacim noktasında ve Tenkan Kijun kontrol noktası. Bakın hepsi bir araya birikmiş durumda. Burası güçlü bir destek ve direnç. Açıkçası ben buradan Nasdaq'ın önümüzdeki günlerde düşmesini bekliyorum. Yani en azından dört saatlikte Baktığımızda buradaki tepenin üstünde kalmasını ümit ediyoruz. Şurada yirmi dört bin yüz seksen sekiz, yirmi dört bin, belki şurada yirmi dört bin yedi yüz elli ikiye kadar bir geri çekilme gelebilir. Yani şöyle bir sert dalga görebiliriz. Umarım çok daha aşağılara gelmez. Yani burada yirmi üç bin seviyelerine gelirse bir felaket olur. Burada yeni bir düşük dip yapmasını istemeyiz. Burada açıkçası buralardan bir yerden ben Nasdaq'ın tekrardan yukarı doğru dönmesini bekliyorum. Yani fazla değerlenmiş Nasdaq şirketleri var. Denetlenmiyorlar. Bu bir balona dönüşmüş durumda. Balon deyince yanlış anlaşılıyor. Şirketler değerli. Gerçekten de bir şeyler satıyorlar ama stok seviyeleri, Amerika'nın denetleme mekanizması zayıf. Dolayısıyla şirketler sanki kazançlarını kendi aralarında gelirmiş gibi birbirlerine paslayarak şişiriyorlar. Nasdaq bizim için önemli. Yukarı gittikçe arkadaşlar beklediğimiz o mini rally, bazılarınıza göre boğa kavramı ortaya çıkıyor. Boğa kavramını hala karıştıran arkadaşlar var. Yukarıdan sepet yaptığı için zararda olanlar boğayı şu sanıyor. elli x, yüz x yukarı gideceğiz. yüz x, iki yüz x yükselme boğa demek değildir. Nasdaq'ta bile iki x yapmak çok ciddi bir boğa demektir yani. Ama kriptoda insanlar çok fazla para kaybedince boğayı elli x, yüz x, yirmi x falan sanıyor. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Boğa dediğimiz şey sizin aslında kendi maliyetlenme noktanızla ilgili bir şeydir. Yani örnek vermek gerekirse birisi bir liradan maliyetlenmiştir, birisi beş liradan maliyetlenmiştir. Fiyat on liraya geldiğinde arkadaşlar bu arkadaş ne yapıyor? on x yapıyor değil mi? E bu arkadaş ne yapıyor? iki x yapıyor. Dolayısıyla bu arkadaşa boğa gelmemiş oluyor. Sonra diyor ki ya boğa bekliyorduk gelmedi, iki x yaptık diyor. Ama bu arkadaş diyor ki o boğa geldi on x yaptık diyor. Hatta bu biraz riske girip böyle üç x beş x marjin açarsa ne oluyor? otuz x elli x yapmış oluyor değil mi? Yani boğa budur işte arkadaşlar. Yani gerçek boğayı buradaki kişiler yaşar. Buradaki kişiler maalesef yaşayamıyor. O yüzden bu boğa ayı kavramlarını tam oturtmanız gerekiyor. Yani bu içi boşaltılmış bir kavrama dönüşmüş durumda fenomenler tarafından. Ayı boğa kavramı maalesef böyle bir şey değil. Şimdi biraz yakınlaşıp Tether dominansa baktığımızda Tether dominansta gördüğünüz gibi yatayda hareket ediyor. Tether dominansın yukarı kırmasını bekliyoruz ama öncesinde Golden seviyesine gelirse çok iyi olur. Yani tekrardan buradan Golden seviyesine bir destek alacaktır ya da Kijun seviyesine altı sıfır üç, belki beş doksan beşe de inebilir. Bu hareket aslında son bir içeri alma operasyonu olacaktır diye düşünüyorum. Yarına kadar gelirse bu aslında bizim için short emri demektir. Tabii profesyonel trader değilseniz arkadaşlar short açmak risklidir. Bunu tekrar belirteyim. Yani herhangi bir eğitiminiz yoksa short işleme girmek sizin için risklidir. Hedge yapmayı bilmiyorsanız short işlem risklidir. Stop yapmayı bilmiyorsanız short işlem riskidir. Eğer bunları biliyorsanız short'a işleme girebilirsiniz tabii ki de. Bu seviyeler geldiğinde short işleme girilebilir. Tabii burada ne bekliyorum aslında? Ben burada golden seviyesine yani altı sıfır dört beşe doğru bir hareket ve burada buluta doğru yaklaşma. Yani şu hareket yapmadan da burada yatayda buluta doğru direkt giriş yapabilir. Buraya golden'a gelip de bu hareketi yapabilir. Çünkü şuradaki dört saatlik mum da aslında şu destek tam golden'a temas etmedi. Nereye temas etti? Kontrol noktasına temas etti. Dolayısıyla bu da bir aslında yükseliş desteğinin olduğunu gösteriyor bize ama ben tekrardan şurada belki bir golden gelebilir diye düşünüyorum. Golden gelirse arkadaşlar buradan tekrar destek alacaktır. Bulutun içerisine girecektir ve bulutun Açıkçası önümüzdeki günlerde, yani bu dokuz, on, on bir, on iki semalarında burada böyle hareketlerini sergileyip çok sert yukarı hareketler gelecektir. Biraz daha yukarılar gelebilir. Tabii bu söylediklerimin hepsi benim beklentilerim arkadaşlar. Gerçekleşmeyebilir. İlla her söylediğimiz gerçekleşecek diye bir şey yok. O yüzden risklerinizi ona göre ayarlayın. Ripple'a baktığımız arkadaşlar, bakın Ripple iki sıfır yediye bir yükseliş denedi, sonra tekrardan verdi. Bu Ripple gitgide böyle pump up hareketleri yapmaya başladı. Hiç sağlıklı şeyler değil. Böyle hareketler çok hoş olmuyor. Yani üçüncü sıradaki bir altcoin'e şu hareketler yakışmıyor açıkçası. Böyle pump dump hareketler hiç hoş değil. Burada Ripple'ı iki sıfır dördün altında bekliyoruz. Dediğim gibi çok daha aşağılara gelebilir. Şu hareketi yapmayıp biraz daha düzgün bir şekilde Tenkan üstüne atıp iki on birler gelirse buralar dediğim gibi düşüş öncesi iyi olur. Çünkü ne kadar yükselirse düşüş miktarı da o kadar azalır. Pek çok arkadaş elinde Ripple tutuyor. Ben burada neleri bekliyorum? bir seksen bir altmış arasındaki şu bölgeyi bekliyorum. Daha aşağılar gelebilir mi? Gelebilir. Yani bir elli üçler, hatta buradaki bir yirmi yedi bile gelebilir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam iki dolardan bir yirmi yedi gelmesi çok zor değil mi? Burası kripto arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Yani şu gelmez bu gelmez demek yanlış olur arkadaşlar. Aşağılar çok sert gelebilir. Açıkçası ben önümüzdeki haftaki düşüşün son düşüşler olacağını düşünüyorum. Ondan sonra bir yükseliş yaşayacağızdır ve o yükselişin arasında da tabii yine sert düşüşler olacaktır. Yani Aralık ortasından sonra bir yatay hareket ve yukarı doğru hareket bekliyorum ben. Özellikle Bitcoin'de ve Ethereum'da altcoin'ler biraz daha geç gelecektir tepkide. Bunu bilmiş olun. Bitcoin tekrardan böyle Ocak ayının başına doğru, belki ocağın ortasına gelmeden bir sert düşüş gerçekleştirecektir yukarı gitmeden önce. Orada tekrar bir silkeleyecektir. Ondan sonra da Şubat-Mart arasında muhtemelen, belki Şubat'tan belki Mart'a kalmadan yeni bir A T H yapacaktır. B N B'ye baktığımız arkadaşlar, B N B'de bakın sekiz yüz doksan dokuz seviyesinde geziniyor. İndikatör sat vermiş. Dolayısıyla B N B'de çok yukarı bir hareket beklemiyorum açıkçası. B N B'nin de buradan destek alması bekliyorum. Genelde şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu da size bir uyarı olsun. B N B ne zaman bir launch pool yapıp böyle altcoin dağıtacağım falan diyorsa, mesela B N B diyor ki üç Aralık'ta bir duyuru yapıyor. Diyor ki yeni bir X coin çıkıyor, ben bunun launch pool'unu yapacağım, B N B U S D D'ye kilitleyin diyor. Ama diyor ben bunun diyor açılımı diyor on on bir Aralık civarında yapacağım. Belki on iki on üç Aralık'ta yapacağım diyor. Ne oluyor arkadaşlar? Herkesin B N B almasını ve U S D T tutmasını sağlıyor. Çünkü size böyle hediyeden, airdrop'tan altcoin dağıtacak. Aslında B N B olası düşüşleri biliyor ve olası düşüşler öncesi acayip acayip altcoin'lere kendi yeni çıkardığı ya da dışarıdan gelen altcoin'lere launch pool yapıyor. Yani Binance'ın launch pool'larını takip edip B N B'nin değer kazandığı, dağıtımın olacağı günlerde ciddi düşüş riskleri olduğunu göreceksiniz. Yani bilmiyorum, şu anda bakmadım. Bir launch pool yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu geçmiş tecrübelere dayanarak söylüyorum. Belki şu an yapıyordur, belki yapmıyordur. Ona siz bakabilirsiniz. Yani benim söylediğim tarihler dışında da genelde B N B böyle hileler yapıyor. Geçmiş dönemlerde Binance böyle launch pool'lar duyurmuştur. Bazen B N B Binance birbirine karışıyor, kusura bakmayın. Tron'a baktığımızda arkadaşlar, Tron Golden bölgesine temas etti sonunda. Ne demiştik? Golden'a gelir demiştik. Golden bölgesine temas etti. yirmi dokuzlu seviyeleri gördü ve oradan tekrardan Kijun'e yirmi sekiz üç yüz seksen dokuza doğru dön düşüşe geçti. Yani Tron böyle bir altcoin gördüğünüz gibi ama hala alıcılar yüksek seviyede.
Buradan bir destek alıp tekrardan Tron'u yukarıları Golden'u denemesini bekliyoruz. Golden da burada yirmi sekiz dokuz yüz yirmiye kadar gelip buradan tekrardan aşağı buluta doğru, hatta belki bir düşüşle çok daha aşağılara gelebilir. Yani Tron'un da tabi bu hareketi aslında biraz daha dediğim gibi Binance'in B N B yukarı ittirmesi gibi bir hareket. Yani onlara düşüş öncesi gitmeyen Tron'u biraz yukarı ittiriyorlar gibi. Doge'ye baktığımızda arkadaşlar Doge'de değişen bir şey yok. Artık alt Fibonacci'den destek alıyor. Niye desteği alıyor? Düşüş onay desteği alıyor. Dolayısıyla artık buradan çok daha aşağılara geldiğini görebiliriz. Yani, yani Doge'nin burada bir alt Fibonacci seviyelerine kadar önümüzdeki günlerde düşeceğini görebiliriz arkadaşlar. O yüzden Doge almak istiyorsanız daha aşağı gelecektir. Elinizde Doge varsa dediğim gibi daha aşağıları gördüğünüzde panik yapmayın. Çünkü Doge ilk mini rally'de tekrardan bu yukarılara doğru, yani sıfır yirmi sıfır otuzlara, hatta belki sıfır kırk ellilere doğru gider. Bazı arkadaşlar soruyor, hocam Doge bir dolar olur mu diye. Bakın iki bin yirmi bir rallisinde bile sıfır nokta yetmiş dördü gördü. Burada bir dolarları göreceğini açıkçası ben sanmıyorum. Yani şöyle bir çıkış yakalayabilir yine sıfır kırk yediden olduğu gibi buradan sıfır onlara düşer, tekrardan belki sıfır altmış sıfır yetmişlere gelir. Doge bir dolar olmaz arkadaşlar. Bunu anlatan fenomenleri tekrar söylüyorum. Twitter'daki saçma sapan insanları dinleyip lütfen yorumlara hocam şu şu olur mu yazmayın. Yani bu insanları takip edip bu insanların söyledikleri şeyi bana lütfen teyit için sormayın. Solana'ya az kaldı atlıyorduk arkadaşlar. Solana'ya baktığımızda Solana'da yatay bir hareket içerisinde gördüğünüz gibi kırmızı bulut içerisinde devam ediyor. yüz otuz birli seviyelerde. Düşüş öncesinde yüz otuz bekliyorduk. Bakın indikatörün tam alt noktasından döndü ve bulut içerisinde hareket ediyor gördüğünüz gibi Solana. Dediğim gibi arkadaşlar Solana burada biraz daha pozitiflik verip bir son kez yüz otuz sekizli seviyeleri şu bulutun içerisine doğru hareket etmeyi deneyebilir. Ama Solana'da geleceği yer yüz yirmi iki ve daha aşağısı. Açıkçası ben Solana'nın şuradaki doksan beş ile yüz seviyesi arasında, yani şu bölgelere bir yere düşebileceğini düşünüyorum. Buralar gelirse buralar çok güzel alım noktalarıdır. Tabi buralar gelmeyip yüz yirmilere de düşebilir. Bunu bilemeyiz. Bu düşüşün büyüklüğüyle alakalı. Ne zaman ki şöyle bir dönüş trendi ya da şuradaki bir dönüş trendi görürsek o zaman almak gerekiyor. Onları da mümkün olduğunca size söylemeye çalışacağım. Ama şöyle durumlar oluyor arkadaşlar. Böyle ani çöküşlerde herkes panik yapıp YouTube'a yazabilir. Dönecek miyiz? Nereden döneceğiz vesaire. Elinizde indikatör olsa bile arkadaşlar nereden döneceğiz önemli değildir. Yani doksan dörde gelir buraya bir iğne atar. Buralarda oyalanır. Hemen burada almaya gerek yok. Dönüşü beklemek lazım. doksan dörtten almak zorunda değilsiniz. yüzden alırsınız. yüzden alamazsanız yüz sekizden alırsınız. yüz sekize veya bu aşağılara gelmez. Belki yüz yirmiye kadar gelir. yüz yirmiden döndüğünü görürsünüz. Dolayısıyla önemli olan dibi yakalamak değildir. Önemli olan dönüşü yakalamak. Çünkü dibi yakalayacağım diye daha da aşağıları görebilirsiniz. Buraya bir kırmızı iğne atar. Şöyle bir kırmızı iğne atar. Sonra dersiniz ki siz biz döndük dersiniz. Böyle yukarı doğru giderken tekrar bir iğne atar. yüz sekize gelir dersiniz ki aa ben marjinal işleme girmiştim, çok büyük zarardayım. Ya da tüh dibi kaçırdım dersiniz. Dolayısıyla dönüşü görmek lazım. Yani şöyle bir iğne attığında da tekrardan bu hareketi yaptığında bu iğnenin belirli bir kısmını doldurur. Buralarda bir dönüş mumu hareketi verir. Aynı şuradaki gibi ve yukarı doğru hareketi verir. O yüzden sabretmek gerekiyor. Bunu eğitimlerde anlatıyoruz. Son olarak adaya baktığımızda adada kontrol noktasının üstünde tutunmaya çalışıyor. Adada değişik bir şey yok. Burada bulutun içerisine girebilir. Ben dediğim gibi önümüzdeki günlerde adanın da daha aşağıları, yani sıfır otuzların Belki biraz daha aşağısını sıfır otuz iki sıfır yirmi dokuz seviyelerine kadar, yani şuralara kadar gelmesini bekliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.